Kanka bir şey söyleyeyim mi? Direkt giriş yaptım ya. Şu yapmış olduğun olayı insanlar böyle tam doğallığıyla görsün istedim. Mehmetciğim beni çok mutlu ettin ya şu anda.
Ya kanka asıl mevzu şu. Sen beni çok üzdün. Neden üzdün biliyor musun?
Niye üzdüm?
Ben o şu an ekrana geliyordur. Eski hesabım videosunu izledim ya. Allah çarpsın yüzümde bir burukluk.
He ya.
Çünkü zamanında Tugay'ın o ilk hesabı biz Kozan'da ekipken beraberken de o hesapta Tugay kasa açılımları, U C açılımları falan yapıyordu. Bizim de çok emeğimiz
Ha, bu arada orada bak çok güzel bir yeri yakaladın. Arkadaşlar benim o eski hesabımda sadece dediği gibi Mehmet'in, sadece benim emeğim değil, Mehmet'in işte diğer arkadaşların, diğer ekipteki arkadaşların da çok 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 emekleri var. Öyle bir hesabın gitmesine herkes üzülmüş. Ben de kanka o videoda böyle duygularımı anlatmak istedim. Gerçekten yani o hesap benim için değerliydi. İlk heyecanlarımı o hesapta yaşadım. Ama bugün videonun başlığından da görmüş olduğunuz gibi Mehmet kardeşim çok güzel bir kıyak yapmış. Şimdi onu inceleyeceğiz. Olay sende Mehmet.
var. Bu hesap şu an Türkiye'de top onda. Bak Türkiye'nin top on hesaplarından birisi. Zaten Bape'in altını, Bape'in ayakkabısını, elindeki beyzbol sopasını görüyorsunuz. Bu hesap doksan yedi koleksiyon bir hesap ve gerçekten taş taşlı bir hesap Tugay'cığım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı güzel.
Dur dur Emma, spoiler verme, bekle, sıra sıra gideceğiz. Sıra sıra gideceğiz.
Oğlum dayanamadım. Güzel görünüyor hesap lan.
<laughs> Hesap çok nadir.
Ya.
Türkiye'nin top onu Tugay'cığım, ben sana öyle söyleyeyim. Ne düşünüyorsun yani?
Kardeşim ben ismimi değiştirebiliyor muyum?
Sen, tabii kardeşim, U C'ni bile hazırladım ben senin ya. Dümen değil bu.
Ya sen var ya, sen nasıl bir adamsın ya.
Dümen değil abicim bu. Direkt değiş ismini. Ne istiyorsan onu koy ama öneri istersen S R Dımaraz. Eski ismimiz.
He lan olabilir ha. Aa yarın.
Aa!
He, değiştirmişler hesabın adını.
Yeni, yeni değişmiş hesabın ismi.
Sıkıntı yok kanka. Yarın değiştiririz. Hesap bizde zaten. Problem yok.
Hesap sende zaten bak.
Aynen.
Bu hesaba istediğin zaman girebilirsin. Video için lazım oldu ya, bir alo demen yeter. Hesap senin.
Arkadaşlar hesabı gerçekten bana anlattıkları gibiyse eğer, yani şu an beni tutuyor farkındaysanız, sokmuyor hesaba. Ee, hesap gerçekten Türkiye'de en nadir hesaplarından bir tanesi.
<laughs>
Mehmet kardeşim teşekkür ederim. Vallahi kanka. Videolarda da bazen arkadaşlar her şey olmadığı için benim kendi yeni hesabımda bir hesaba ihtiyacım oluyordu böyle.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim ve hemen inceleyelim artık bakalım.
Hazırsan şuradan bakalım. Öncelikle profil resmine tıklayıp hesapta toplamda kaç destansı, kaç spor araba, koleksiyonlara tıkla kanka.
Hemen tıklıyorum.
Sol altta yazıyor.
Oy oğlum bu ne?
İstersen bir kameranı kapat, izleyiciler de görsün orayı.
Abi doksan tane nihai, bin yirmi üç adet destansı, iki bin dokuz yüz seksen üç adet nadir eşya.
<laughs>
Oğlum bunlar ne? Şunlar ne?
Fena. on üç tane X-Suite, kırk altı tane nihai cilt, yüz doksan dokuz tane yükseltilebilir silah kanka.
Kanka bir YouTuber'ın hesabından daha fazlası bence. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Ya mesela Barış'ın hesabı ne kadar Barış'ın?
Yani, yani. Şimdi Barış abinin hesabı e, okey doksan sekiz koleksiyon ama o hesapta ekstra nadir bir şeyleri yok. O hesap Barış abinin hesabı, bu hesabın bir koleksiyon üstü. Ama nadir eşyaları yok. Beyp falan yok yani.
Ha Beyt bunda yok mu?
Aynen öyle. Var işte Beyp altı, Beyp ayakkabısı var. Üstündeki monster kıyafeti yok.
PUBG'de yok mu?
Barış G'de yok.
Aha, ağlıyorsun değil mi? Kızılıyorsun değil mi? Şu an değil mi? G G
<laughs> O zaman istersen bir X suite'lere geçelim. Bir X suite'lere bakalım. Atölye kısmından.
Ee, atölye kısmından X suite'lerden bakacağız. Şeyden mi bakacağız?
Aynen öyle. Yo yo atölye.
Koleksiyondan değil mi?
Atölye.
Tamam. Ha şuradan bakacağız.
X. Zırh X. Zırh X. Aynen öyle.
Mehmet ben e, geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Ne oldu lan? Hesabı görünce altına mı işedi? Ne yaptı kardeşim bu ya? <laughs>
Bir tişört değişimi yaptım da üstüme bir şey dökülmüş. Az önce fark ettim.
Ben de sandım altına işedin hesabı görünce ya.
Yok yok yok.
<laughs>
Yapmadığımız şeyler değil de yani şu an yok. Şimdi
Bu arada Tugay'ı mutlu etmemizin şerefine güzel bir like sayısı bekliyoruz arkadaşlar. Videonun başında söylemedik.
ya Mehmetciğim ben şunu söyleyeyim mi? Arkadaşlar sizlerden çok özür diliyorum gerçekten. Yaklaşık on gündür adam akıllı içerik üretemiyorum. Bunun sebebini de söyleyeyim. Abi aşırı derecede hastayım. Yani bir hastalık bu kadar bahane olabilir mi? Evet. Nasıl öksürdüğümü tahmin edemezsiniz. Yani gerçekten çok kötüyüm. Çok özür dilerim. Düzenli videolar merak etmeyin gelecek. Hatta bu videonun şerefine de gerçekten güzel bir like'ınızı alırım. Güzel bir video sizlerle. Artık böyle bir hesabımız var.
Hadi bakalım. Konuşmadan sonra öksürmeye başladı ya.
Eh. Eh. Harbi çok kötüyüm ya. Toparlayacağız ama.
<laughs> Şimdi
Abi ben bu X suite'leri görmedim bile ya. Tam şunu yeni gelmiş, bunu bile bir şeyler yapmış adam.
dört seviyeymiş o. Bu iki seviye bak.
Bunu ikide bırakmış. Bunu üçte bırakmış. Bunları görmedim ha kanka. Bu ne lan?
Kanka şunu yedi seviye yapmak yüz yüz elli bin U C. Düşün.
Oha oğlum.
Ya ya.
Peki sence değer mi? Sizce değer mi arkadaşlar bu?
Ya böyle bir hesabın varsa bunu yapmak zorundasın bence.
Allah Allah, bak bu güzelmiş. Bu kaç seviye? Bu da bunda mı yedi yapmış?
Bu da yedi seviye. Evet.
Bunu da yedi yapmış. Abi bu çocuk
<laughs>
ne yapıyor ya? Arkadaşlar artık istediğimiz gibi bir hesapta böyle videolar çekebileceğiz. Tabii önceliğimiz Mehmet'e çok teşekkür ederiz. Bu o videoyu görüp üzülüp beni mutlu etmesi ayrı bir güzellik tabii. Harbi dost adam ya.
Eyvallah. Bak bunların hepsi yedi ha.
Oo.
Bak ayıktırayım ha. yedi full.
Kanka bunlar ne böyle? Ben bunların hiç yedi seviyesini hani yapmayacağım için, yapamayacağım için merak edip bakmadıydım bile.
<laughs>
Bayağı güzelmiş arkadaşlar bunlar. Bu mesela çok gereksiz bir şey.
Es-, hesaptaki tüm X suite'ler yedi seviye, sadece bir tane dört seviye var yanlış görüyorum.
Ben bunu sevmiyorum ya.
Bir dört seviye bir de iki seviye var. Geri kalan hepsi full. Hepsi.
Abi Firavun babamız da var.
Yani sadece burada bir milyon U C'den fazlası yatıyordur Tugi.
Olay bak. Evet oğlum fazlası var kanka. Çıktım oradan valla. Orada benim psikolojimi biraz bozdu.
Okey şimdi <laughs> buradan sonrası sen de envantere girip sevdiğin setler var mı? Eksik yoktur diye düşünüyorum ama var mı yok mu göster.
Abi eksik yoktur. Şöyle bakalım mı kanka? Koleksiyondan bakalım mı direkt?
Hazineden olur olur olur.
Öyle yapsak daha iyi. Hem arkadaşlar da hepsini görmüş olurlar. Oğlum bu ne be?
Bura full sarı.
Bu nasıl bir sarılık?
<laughs>
Kanka şunu e, sıfır U C'ye çıkarmıştım. E, yeri gelmişken söyleyeyim.
kırk yıl söyler artık. Bir kere çıkart.
Söylerim. Söylerim tabii ki de sıfır U C'ye. Şimdi arkadaşlar bayağı mumyaların hepsi var galiba kanka.
Vardır canım.
Abi oğlum bu kadar nihai ben bir arada görmedim ha.
<laughs> Oyundaki tüm nihailer var bu hesapta.
Neymiş lan? Bunu merak ettim vallahi. Oo. Bu bu geldiğinde yüzde yüz barışçı şey yapmıştır. S iki G nihai seti geldi.
<laughs> <laughs> Galiba öyle yapmıştı. Galiba.
Yapmıştır ya net bak.
Bir de mor falan ya.
Ben, ben adamımı bilirim. Bir de baykuş falan vardı ya. Gele baykuş kandırmayın. Size buradan şeyi bulayım mı? Barış Buray'ı bulacağım, bekle. Aa bak Barış Buray. Hadi her ünlüyü bir e, karaktere şey yapalım kanka. Yok ya bu egoist pati bence. Hani onun bir şeyi vardı ya.
Evet galiba.
Bir pati var. Çizgi pati neydi arkadaşlar, öyle bir şeydi. Yoruma yazarsınız e, bilenler. Bir dakika Barış Buray'ı bulacağım abi. Barış Buray'ı. Güzel bir karakter vardı. Oğlum bu arada kanka neler varmış bu hesapta.
Ya oyuna belli bir zamandan sonra gelen tüm destansılar, nihailer, silah hepsi var kanka.
Abi bu ne?
Öyle bir hesap. Destansı bitmiyor.
Arkadaşlar bu arada nerede nerede?
Aa Barış bırak. Aa Barış bırak. Sol alt, sol alt. Onu, ha o o o.
Şu. Evet. Barış Buray'ı bulduk. Bir dakika. Bunun erkeği erkeği.
Erkeğine geç.
Beyler burada Barış'ı etiketleyin, bir şey yapın. Gönderin ona story at.
Bu esprisine bu arada, şakasına tabii ki.
Tabii ki de şakasına değil. Gerçek. Bizzat bildiğin şişko dombili dedim.
<laughs>
Evet bunu dedim. Çünkü seviyorum Barış'ı da. Ben bu arada söylediğim isimlerin emin olun sevmediğim bir adam yoktur arkadaşlar. Örnek örnek Barışçı diyorsam, Barış Bura falan diyorsam zaten yıllardır biliyorsunuz hepsiyle aramızda bir hukuk, bir arkadaşlık, dostluk var. O samimiyete dayanaraktan söylüyorum. Yoksa sevmediğim bir adamın videomda niye adımı aldın, doğru mu?
Tabii canım, aynen öyle.
Hemen size Mehmet'te gösteriyorum bir dakika.
Yani kesin garamara bir şey olacak.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Oğlum bak Mehmet Uğur'u buluyorum arkadaşlar. Ya Mehmet'in Mehmet'in o değil de bugün arkadaşlar turnuva var bu arada, tamam mı?
Ya sen onu bunu bulacağına.
Mehmet sen de yayında olacaksın galiba. Ben de yayında olacağım arkadaşlar.
Evet evet evet.
Ben muhtemelen TikTok'ta açarım diye düşünüyorum. Tamam mı? Akşam saat sekizde turnuvamız olacak. Çok güzel bir kadrom var. Sizleri bekliyorum. Ee, canlı canlı turnuva maçını izleyin. Bütün YouTuber'ların hepsi orada olacak. O eğlenceyi kaçırmayın. Mehmet'in turnuva postunda öyle bir fotoğrafını paylaşmışlar ki e, patladım ona ya. Story falan da attım hatta.
Ya onu herkes story'e atmış. Sadece beni öyle çizmişler. Ben anlamadım ki ya.
<laughs> ee.
Kanka şimdi burada sadece bana dikkatini çeken setleri sö- Aa.
Aa Mehmet'i buldum. Mehmet!
<laughs> Ya şansa baksana ya.
Mehmet!
Tam benden bahsederken ekran karardı amına, böyle bir şey olabilir.
Ka ka kara kara grup işe geldi. Eh. Sen ne diyordun?
Ya şey diyorum işte, beğendiğin setleri göster bana. Direkt fazla hepsi güzel de.
Abi. Hepsi güzel. Hepsi güzel de niye karardı ki ya?
Şimdi o zaman biz nadirlere bakalım. İzleyiciler muhtemelen nadirleri merak ediyor kanka.
Evet. Nadirleri merak ediyorsunuz. Baba silahları da görelim mi bir?
Aynen öyle. Bence ama destansıyı bitirdikten sonra silahlara geçelim. Spoiler olmasın.
Bu şunlar mesela yok kanka bende. Gerçi merak da etmiyorum bunları ya. Büyük.
Ya onlar ödül yolundan alınan herkes almıştır onları.
Aynen. Ha.
Önemli değil. Nadirlere bakalım biz.
Şu mesela çükü yok bunun. Ben bunu biliyorum.
<laughs> Evet, evet.
Bu da et adam değil mi?
Ya işte dediğim gibi belli bir süreden sonra ona gelen her şey alınmış bu hesaba.
Her şey alınmış.
İstediğin her şey vardır. Evet, evet.
Başka dur bakayım. Nadir bulalım. Nadir. Aa Rüstem bu ne lan?
Aa.
Senin ananı avradın. Aa takım elbiseli adam var.
Evet, onların hepsi etkinlik destansıları.
Güzel bir. Aa bak şu da güzelmiş ha kanka. Ben böyle
Evet, P D P seti. Onunla yanındaki aynı çarkta gelmişti.
ince şeyleri seviyorum böyle ya.
Hı hı.
Bu ne lan? Goblin mi? Bu ne bu? E...
O Dragon Ball'da gelen yaratıklar maratıklar bir şeyler.
Bak sağda Angus Cloud var. Amerika serverına gelmişti.
Hangisi?
Heh, so, onun solu bir karakter. Onun altı. Heh, o Angus Cloud Amerika serverına gelmişti kanka bu.
Aa evet.
Daha sonra T R serverına geldi mi hatırlamıyorum ama çoğu alan kişi Amerika'dan aldı.
Almışlar, onu da almışlar.
Ha, bu hesapta o da var. Kanka çok taşaklı bir hesap.
Aa şu da güzelmiş lan. Oğlum ben böyle ince şeyleri var ya. Kesim geliyor ya.
Fark ettim. Tövbe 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 tövbe.
Ya güzel yani, güzel babında şey ettim. Aa. Başka ne var? Aa göbekli karakter, bak bunu çok seviyordum ha. O da varmış.
Evet.
Baba Godzilla'nın.
O Rich Brian var oğlum.
Hani nerede?
Sol üst, sol üst, sol üst, sol üst.
Şu.
Oyunun en nadir emojisinin olduğu set.
Bu mu?
Rich Brian seti. Evet. Çok fena bir emojisi var zaten, bilenler şu an yorumlara bu dakikayı işaretledi.
Tıklayayım mı bir dakika?
Ama emojisi çıkmaz büyük ihtimal.
Ha ya. Emojisini bırak, adamı adamın kendisi sen bana göster.
Ben sana göstereceğim. E, şey emojiyi göstereceğim.
Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Mumyalarımızın hepsi var zaten. Şu da güzel karakter. Ben bunu bayılıyorum ya. Bunu seviyorum.
Ay, açık deniz setini gördüm. Aha o tam üstündeydin. Sağ altta, sağ altta.
Bu.
Sağ sağ sağ. Sağ. Ha o açık deniz seti oğlum. Oyunun en nadir seti şu an bu.
Allah Allah.
Tabii canım.
Arkadaşlar neler neler var. Ben var ya, ben malım ya. Ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Abo, Ghidorah da var oğlum.
Oy. Oğlum bu da var lan.
Enfeksiyon.
Enfeksiyon da var.
Kanka onu bırak. Ghidorah var yukarıda. Ghidorah sen manyaksan. Ghidorah bak.
Ha nerede?
Heh, yukarı yukarı bir yukarı bir sol sol Godzilla yazıyor. Onun solu. Heh, bu Ghidorah.
Oo evet.
Bu çok sağlam bir şey.
Bunu biliyorum lan. Deniz denen orospu da vardı bizim Toma var ya, şişko göbekli.
<laughs>
Vay adamın çocuğu vay. Oynatmadıydı bile bir kere. Beraber çıkardıydık ha onu.
Ko- kolcu seti var sağ üstte, tam sağ üstte destansı kolcu seti. Sağ sağ sağ.
Ha sağda. Değil mi?
Heh, oh tam o tam o. Aynen öyle. Kanka bunlar şu an nadir sayılı destansılardan. Çünkü biliyorsun çoğu destansı nadir oyuna tekrar döndü ama bunlar dönmedi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence şu nadirlerde de güzel şeyler var ya. Nadir.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Ya sen dikkatini çekene tıkla. Muhtemelen nadir mi değil mi söylerim sana.
Ay şu mesela.
Değil bu.
Tam nadir olan burada bir sürü şey vardır ama ya. Mesela sarı.
Var var var.
Baba şu sarıyı ben yeşilini kullanıyorum biliyorsunuz. Bu sarıyı kullanırım mesela videoda. Al Obelix amını.
Çok değişik setler.
Aa, bunlar değişik güzel setler bu arada. Eğlenceli setler.
Aynen öyle. Bu arada bizim gözden kaçırdığımız nadir setleri varsa da yorumlara o dakikayı işaretleyin, biz bakak.
Bak. Be, benim gözümde yeşil. Evet bu arada gözden kaçanlar varsa yoruma yazıp işaretleyin arkadaşlar. İnceleyelim.
Şu an tam Dijipin logosunun iki üstünde bir tavşan seti var. Nadir'in oğlu. Bir üstü daha, bir üstü daha. Sol. Bir solu, tek kulağı var. Nadir'in oğlu kanka.
Vallahi.
Valla ne tav huysuz tavşan mıydı bilmem ne tavşan.
Ya bunlar neye göre nadir kanka ya?
Kimsede olmayan setler kanka bunlar.
He.
Çok kişide olmayan setler yani.
Bende var. En sarışınlar bende var.
Ben merak ediyorum bu set, bu hesapta Mehmet Uğur seti var mı acaba?
Ne? Sen ne kullanıyorsun?
Yaramaz maskot.
Ne o? Hangisi lan o?
Bak şu on altıncı sezon Royal Pass ödülleri var. Full karakter ödülleri. İki hemen bir tık yukarıda. Yukarıda. Mesela onlar da çok güzel.
Aa, evet lan, evet evet.
Karakter direkt.
Şey geldiydi, hatırlıyor musun bir dönem? Rick geldiydi. E, The, The Walking'deki karakterler geldiydi ya.
Evet. Var büyük ihtimal bu hesapta, biliyor musun? Biraz aşağı in, onu da göreceğiz.
Ben onu
Ben senin şeyi unutmuyorum ya. Bu Godzilla gelmişti. Godzilla bombasıyla biri sana hile mi açmıştı?
Godzilla içiyordun, hızlanıyordun ya.
Evet. Evet, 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 evet.
Sağ nokta, sağ nokta.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Aha Rick Grimes işte. Aha The Walking Dead yukarıda.
Nerede, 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 nerede?
Yukarı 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 yukarı. Sağ üst.
Aba o.
Ya aradığın her şey var baba hesapta.
Baba Rick var, Rick. Ondan sonra Daryl var.
Daryl Dixon.
Oğlum Daryl da çok iyiydi ya. Bunun bu arada The Walking'i izlemediyseniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Ben üç ay boyunca evden çıkmadıydım.
Mor öyle de bitiriyoruz. <laughs> Manyak abi.
Valla morlar çıkmadı. Şey morlar bitti. Burada da nadir bir sürü eşya vardı da kanka.
Kanka çok vardır da.
Nereden bulacaksın? Ben şöyle geçiyorum arkadaşlar, ben böyle geçiyorum.
Aynen öyle.
Siz gözünüze çarpan, sizde olmayan, nadir olan eşyaları yoruma işaretleyin. Ben de oradan tek tek inceleyeyim. Benim bana da iyilik yapmış olursunuz. Bize daha doğrusu iyilik yapmış olursunuz. Gözden kaçan bir şey varsa, çünkü bir sürü görüyorsunuz e, eşya var. Onlarla video çekebiliriz. Bak mesela kanka, benim orijinal o hesabımda vardı ya bu.
Aynen öyle. Ah lan.
Bayılıyordum buna var ya.
Tamam artık yeni hesabında da var Tugay Gök.
Hatırladın değil mi?
Yeni hesabında da var artık.
Evet, yeni hesabımız. Aha.
Aa R iki mi o? Yukarı çıksana. bir S T'ymiş. R iki sandım.
Kanka neler neler var hesap. Hesap çok iyi abi.
Abi çok iyi.
Şimdi geçelim mi silahlara?
Bak en önemli kısmı atladık. Onu yapalım, ondan sonra silahlara geçelim.
Ne? Söyle.
Kanka aynı oraya tıkla envantere.
Tamam.
Bape setini gösterelim. Neler var? Şu alttaki tişörtler. Ananı avradını.
Oy. Anan avradını ne? K F C bile var lan.
Bape'in üstü. Bape'in üstü en önemlisi. Sarı Bape. Altı da var, ayakkabısı da var, çantası da var, paraşütü de var, arabası da var.
Bak bu da güzel lan. Şu da nadir. Herkeste yok.
Hı hı. Yo nadir değil kanka. O geldi, yeni geldi oyuna.
Verdim herkese onu.
Etkinlikten verdi, aynen öyle.
Abi bu...
Korsan üstü, Bape'in tişörtü, Adam Walker ceketleri falan filan. Es- Krev de var.
Oğlum bu hesap ne kanka böyle? Bak ben şunu kullanıyordum.
Çok manyak bir.
Benim ilk hesabımda bunu kullanıyordum sarı. Oğlum çok değişik şeyler var lan burada. Kanka bunun hepsini tek tek incelesek kafayı yeriz ki Mehmet.
Ben hepsini tek tek inceliyorum. Ben hesap delisiyim kanka. İstersen silahlara geçelim. Dolar üstü de var ha. Onu da gördüm anasını satayım.
Silaha geç.
Hadi bakalım. Ananı avradını ya.
Abi A K ya. Bambaşka bir silahsın A K ya. A K'de şu kanka.
Sen ona mı şaşırdın?
A K bu bu. Bunlar çok güzel.
Hesapta on iki tane max silah var. Hepsi destansı.
He ben onu fark etmedim.
<laughs>
Ben onu fark etmedim de ben direkt sevdiklerimden çıktım abi. Şunun ikisini gördüm ya. Şu da güzel değil mi lan?
Tabii canım. Onun da vurma efekti çok güzel.
Abi çok güzel A K'ler var. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bozuk M dört pek önemli bir silah değil. Scar on bir tane var kanka Scar'da da.
Oo. Çok iyi oğlum. R iki var mı acaba?
Oğlum.
Bir insene.
Ya Scar'da şey eksik ya. Bal kabaklı vardı ya kanka, bal kabaklı.
Yok. Büyülü balkabağı evet. Aha var işte aha.
Bu, bu değil ama hayır bu değil, bu değil, bu da değil, mavisi vardı bunların bir. Burada yok.
He şeyi diyorsun. Tamam o da orada işte onun yanındaki su, su ne su su balonu almayayım işte.
Yok yok. Yok yok kanka yok.
Allah Allah.
Yok yok. Güzel bir Scar vardı. Tamam. Şimdi M dörde geçiyoruz abi. En önemli şeylerden bir tanesi on üç tane destansılı M dördü var adamın.
Of of of.
Ve bu M dörtler güzel M dörtler.
Bu- Kanka buzu var, maskarası var, mumyası var, okyanusu var, gurusu var.
Abi daha ne olsun ki?
E, Yani
Daha ne olsun ki? Şu... Kanka bu çok güzel bu arada ha Mehmet.
guru. Evet evet evet.
Bu harbi çok iyi abi.
Baksana.
Bunu ben Doğukan Bani'nin hesabında oynadım. Çok güzel bir şey ya. Vallahi bak.
Artık bu hesapta da oynarsın.
Burada da oynarız artık. Abi M dörtler bu şekilde, en önemli silahlar görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Vay be, ilk M dördüm şuydu kanka.
Ah lan.
Adama yeni hesap getirdik. Adam hep mazilerden konuşuyor.
Ama maziler her zaman güzeldi kanka.
Nasıl? <laughs> Evet, evet, evet.
Grozalar da fena değil.
Ya her silahında bir vurma efekti var hacı.
Evet evet, her silahta var abi. Bak A U G'da var. Şunda bile var ya, düşünebiliyor musun? Bak şunda bile var.
Harbiden öyle.
Oo bak Mehmet, şu var ya çok iyi.
Evet, hep fullenmiş o yağma sandıklı.
Evet bak bununla bu kanka, ben bunu da seviyorum. Bu da güzel bu arada.
Baksana.
Çok iyi bu ya.
Bak bu hesabın X-Suite kısmı bir buçuk milyon U C. Silah kısmı, şey, silah kısmı iki üç milyon tutsa oğlum hesaba kaç milyon U C harcanmış?
Fazlası var lan bence. Kanka arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Sizce bu hesaba kaç milyon U C yatırılmıştır abi? Bence şöyle düşünüyorum kanka bir.
Harbiden ha. Çok <laughs> milyon kanka, ben de düşünemedim.
Vallahi çok milyon.
<laughs>
Abi şu silahlarda bile destan. Oğlum şu silah ne ya? Bu daha yeni geldi. üç tane destansısı var ya.
Evet oğlum, ona çok fazla şey getirdiler. Vurma efekti, yağma sandıklı bir ton eşya getirdiler buna.
Bu neymiş, bunu böyle getirmişler ya? Bu ne oğlum?
Evet.
Değişik olaylar.
<laughs> Kes.
Hoşuma da gitti ha. Sniper'lara gidiyoruz. Abi.
Sen seversin.
Kar doksan sekiz. Şu, şunu görünce zaten hepsini unuttum ben. Şu da güzel. Ama bu ya. Değil mi?
Aynen öyle.
Hepsinden var arkadaşlar. Şöyle bir gezdireyim yine de. M yirmi dört kesinlikle Firavun benim gözümde. M yirmi dörtlerimiz bu şekilde.
Ya oyunun evresi şeye ayrıldığı için mesela artık vurma efekti getirdiler ya kanka.
on tane A V M var kanka. on tane A V M var.
<laughs> İstediğini kullan hacı.
Bunu fulllemiş mi?
Full.
Arkadaşlar artık videolar daha renkli olacak. Görüyorsunuz.
Baba fena ya.
Şöyle hızlı hızlı geçiyorum.
Bence buralara hiç girme. En önemli silahları göster. A V M'dir. Onları gösterdik zaten.
Aynen. Aynen. A M R falan da güzel bu arada.
Heh.
Pompalıya geldik. Pompalımız bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum. Buraları görün. Aa, buralar güzel.
Var.
Bunda da var. Çocuğun hiçbir silahında olmayan bir şey yok. Hepsinde var ya. Şunlarda bile var kanka bak.
Aynen öyle.
Hemen yakın dövüşü.
Aynen öyle.
Bunlara gerek yok.
U M P falan neredeydi ya?
Evet.
Makineli tabanca mı geçiyor?
Makineli tabanca al abi.
Hah. Ananı avradını ya.
Uzi bu şekilde hepsinden var. U M P böyle. En önemli silahlardan bir tanesi.
R iki de var. U M P'de R iki var.
Oğlum her şey var lan.
Altta.
Her şey var, her şey var. Sana.
Baba en altta kanka R iki, bu Resident Evil'ın getirdiği şey.
Oha.
Bu çok nadir.
Evet lan, bu silah da varmış ha. Şu da eskiden şeylerde veriyordu.
Oo.
Bu da güzel.
Aynen öyle.
Chris böyle.
Yine var.
Aa, Thompson'da destansı yok. <laughs> İlk defa hesapta bir açık yakalayabildik.
<laughs>
Beni duyduktan P doksana bakalım.
Tek açığı da olsun ya.
P doksanlar da böyle.
Var babacım var.
Kanka arabalarda geçiyorum direkt ya.
Arabalar da çok iyidir bu hesapta.
Motorlar böyle. Motorlar hızlı geçiyorum. Onları görmeye bile gerek yok. Abi sedana giriyoruz. Al sana. Oo, oğlum Tesla, Mesla'lar.
Oo.
Neler neler var. Hayalinizdeki en büyük hesap.
R iki. R iki polis Dacia var.
Oha oğlum, polis bile var lan.
Onun avradını. Oğlum hesap nadir. Koleksiyonu yüksek.
Kimlerin böyle hayalinde hesaplar varsa yazın lan.
<laughs>
Yazın lan yoruma.
Ben, ben, ben de yazacağım.
Yoruma yazın, bir değerlendirme yapacağız. Bir şey var kafamda.
Biz giriyoruz çekiyoruz da bizim böyle hesabımız olmuyor.
Kanka şuna bak lan.
Onu no Transformers'ları da oha.
Oğlum bunlar ne? otuz tane araba mı olur ama ya?
<laughs>
Acaba çocuğun gerçek hayatta da arabası var mıdır?
Bence vardır kanka. Olsun bir zahmet.
Olsun canım ya.
Oha.
Allah daha çok versin.
Amin amin.
Kardeşim burada böyle.
Kanka böyle bir hesap işte. Böyle bir hesap işte. Dedik Tugay kardeşimiz üzülmesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bundan sonraki videolarda aslında ne videosu gelsin? Mesela benim aklıma geldi. Önce fakir velet sesli hesabımla trolleyip sonra doksan yedi koleksiyonu çektim. Bak videoya bak.
Olabilir. Olabilir.
Manyak.
Arkadaşlar tane video lan bu.
<laughs> İstiyorsanız yorumlara yazın, like'ınızı atın.
Beni bak beni velet sandı. on milyon dolarlık hesabımla girdim. Anasını gördü. Değil mi? Çok güzel içerikler buldum.
<laughs> Kanka manyak güzel içerik.
Bu hesapta hangi videoları çekelim? Yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mehmet'e çok teşekkür ediyorum Mehmet. Eyvallah kanka. Artık böyle bir hesapta video çekeriz.
Ne demek kanka?
Akşam da sizleri turnuvaya bekliyoruz arkadaşlar. Ee, TikTok Tugay Gök takip edin. YouTube'da uğraşamam, hastayım. TikTok'ta gelin takılırız. Chill, çok güzel bir kadromuz var. Muhtemelen şampiyon biz olup hayalet kıyafetini biz alacağız. Mehmetler de arkadan.
Turnuvada görmeyeyim seni turnuvada.
Gel kardeşim.
Görmeyeyim, karşıma çıkma.
Gel kardeşim.
<laughs> Görüşeceğiz akşam.
Mehmet çok teşekkürler kanka. Arkadaşlar Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Mehmet'e çok teşekkür edin. Son videosuna gidin. Bol bol teşekkürlerimizi iletin. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Mehmet görüşürüz kanka. Sen de kendine iyi bak.
Allah'a emanet. Eyvallah eyvallah kardeşim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.